Merhaba arkadaşlar. 2015 yılı Nisan ayının başlarındayız. 2015 yılında balık malzemeleri yapmaya, kendi ellerimden yapıp satmaya karar verdim. Onun öncesinde serpme olan serpmelerimi dokuyorum. Ve karşıda gördüğünüz gibi, zoomla istiyorsan arkadaşım, orijinal balıklarımın tutuşları var. Bunlar da belirli tek kurşun yarışmalarında birincilikleri. Onun akabinde <clears throat> kendi mucidim olarak misine sarma makinesi icat etmeye çalıştım. Sağdan soldan görüp nasıl misine sarıldığını, 100 metre misineyi kaç dakikada sardığımızı, kolaylık olduğunuzu sizlere göstermek için arkadaşım Selçuk'la beraber bu çekimi yapmak üzereyiz. Şimdi arkadaşımdan rica edeceğim. Saatimizin üzerini sıfırını gösterecek. Saatimiz sıfır. Pardon, saatimiz sıfır. Şimdi bobinimizi buraya taktık. Normal makinemiz, aparatlarımız, çakağımız hepsi hazır. Şu anda saatimize bakıyoruz. 5 geçiyor ve başlıyorum. Evet. Evet. Durdurduk. Evet. Saatimize bakıyoruz. 20 saniye. Tekrar geri geliyoruz. Metrajını gösteriyorum. 105 metre olmuş. Bunu buradan kesiyorum. Çok basit bir şekilde çıkartılıyorum. Çakağımız hazır ve yaptıklarım da burada. Şimdi tekrar yeni bir çakak verir misin Selçuk Bey orada? Onu koyacağım. Sadece koyacağım. Sarmasını yapmayacağım. Bu şekilde aparata yerleştiriyoruz kendi tırnağına. Evet.
Evet, bunu normal sıkıştırıyoruz. Misineyi bağladıktan sonra aparatından geçip tekrar buraya bağlayıp metrajla deminki gösterdiğim 20 saniyede olabiliyor ve bir küçük çakağı, bunu tekrar söküyorum. Bir küçük çakağı verir misiniz Selçuk Bey? Onu da daha içe oturtturup, hani tek çakakla değil, aynı sistemi aynı şekilde bunun üzerinde yapabiliyoruz. 20 saniyede yaptım. Bunun normal fiyatı pahalı değil. Bunu ben kar amaçlı yapmadım. Bir rahatlık, kolaylık. Komple her tarafı bilyaları falan olduğu halde 250 liraya mal oldu. İsteyenlere 250 liraya kendime yaptığım gibi yapabilip size verebilirim. Bunun akabinde bunu çekmişken bazı yapmış olduğum çinekop takımları, köstekler, onları da göstermek istiyorum. Şimdi şuradan başlarsak burada palamut takımları şöyle koyayım. Palamut köstekleri sadece. Efendim bunlar takımlar. Bakın bu takım olarak zaten hepsi. Direkt çakağa bağlayabiliyorsun makaraya. Bunları koyduktan sonra bunlar burada duruyor ve arkadaşım gösteriyor. Şu mantarları, çinekop mantarlarını yeni imal ettim ve bol miktarda elimde var. Bunları da piyasaya süreceğim. Bence bende çok uygun olacak. Hatta ben şunun tanesini Samsun'dan 50 kuruşa verdiler bana. Çok büyük para. Ben 50 kuruşa hemen hemen 4 tane verebileceğim. Hesap edin, 4 tane verebileceğim toptan da. Bu normal, bu da kendi mucidim. Sadece balık olarak, canlı olarak göz takacağım. Burada görüldüğü gibi. Bunlar benim şeyim. Bunlardan da elimde şu anda 20-25 bin adet var. Bunlar orijinal göz. Getirttirip bunlara monte edeceğim. Bunu da yakında piyasaya Allah izin verirse süreceğim. Bunlarla beraber görüyorsunuz. Burada normal kartım var. Kartımdaki balık resmi birebir kendi resmim efendim. Altındaki tutmuş olduğum balıklar kendilerimin. Sol tarafa doğru dönersek karşı tarafta gördüğünüz sim olaylarım var. Sim yapıp paket paket. Bunu da şimdi Selçuk arkadaşımız gösterecek. Burada çinekop takımlarım, istavrit takımlarım. Şu anda çapariler var. Bunlar sim ve her rengi, her rengi, her rengi bu şekilde altında normal kendi kartvizitimle beraber piyasaya sürmeye çalışacağım. Çakaklarım burada toplu olarak geldi. Ve bunu aktaracağım. Bir de yeni olarak şu çakakları gösterir misin Selçuk Bey? Verir misin bana?
Çok kaliteli bir çakaklarım geldi. Hani bunlarla bu çakakların arasındaki farkı siz de görebiliyorsunuz. Hani bunun şuradan kayış şeklinin, şunun kayış şekli bir dağlar kadar bir fark var. Ha belki fiyatı 3 kuruş 5 kuruş pahalı olabilir ama kesinlikle kaliteli ve temiz olsun diye bunları yapmak istedim. Kendi amblemimi çıkartmak istedim. Onun için de şu anda daha gelmedi ve internette görmüş olduğunuz şekilde bu şekilde misinelerimi sardığım takımlar bu çakakların içinde sarılıp hepsi piyasaya o şekilde sürülecek. Bunu çekmişken ben sizden dışarı rica edip iş yerimdeki öbür malzemelerimi göstermek istiyorum. Bunlar komple çinekop mantarları ve kendi imalatım, kendim kesiyorum. Bunlar sarılmamış şeklindeki mantarlarım. Yaklaşık 200 bin adet mevcut. Bunlar 2,5 santimlik biraz daha sert evadan kesilmiş normalde mantarlarım. Bunun akabinde burada görmüş olduğunuz, onu da şöyle bir koyalım. Komple köstekler. Evet, köstekler. Burada görmüş olduğunuz yeni bir ürünüm. Şu malzemem, çok yakından bakın şu şekilde. Bak şu şekilde. Bu sene Allah izin verirse suya atmadan kendisi kovaya girebilecek şekilde şu iki takım. İkisi de mor. Bakın bir döndürdüğümüz zaman beyaz, bir de çevirdiğimiz zaman mor. Şu iki takıma çok güveniyorum. Bunu denize atmadan, hani biraz iddia ediyorum, denize atmadan balığın yakalanacağını söylüyorum. Ha, tabii burası da biraz benim palavram, avcının palavrası. Şu çok tatlı bir simi. Bunlar köstek olarak şu anda hep mevcut ve takımları hepsi tek tek yapılacak. Ve içeride takım olarak yapıyorum. Bunları da gördükten sonra efendim Selçuk arkadaşımızla beraber şöyle Yener arkadaşımızı göstereceğiz. Yener arkadaşımızı göstereceğiz. Kendisi burada efendim. Kendisi burada kaçıyor ama burada Hacı efendim, kendi arkadaşımız, kardeşimiz. O bizim burada yardımcımız. Buradan başlarsak efendim sol taraftan. Normalde bizim iş yerimiz kağıt ve poşet üzerine çalışıyor. Ama biraz daha ek yapıp Sercan balık malzemeleri üzerinden bu malzemeleri kendi ellerimle yaptığım için efendim. Bu malzememiz kendi ürünüm olan, buyurun, sadece ve sadece ben icat ettim, ben çizdim, diktirdim. Makine koymak için, bunları koymak için efendim iki tane sırıyor deriden bir Kap diyeyim yani şey olarak. Buradan geliyoruz efendim. Bu tarafa yavaş yine arkadaşımız çekime başlıyor. Bunlar normal. Bakın yakın göstersin. Zula. Zula. Fakat şu boya işini ben bu zamana kadar hiç kimseden öğrenemedim. Yapamadım. Boyayanı göremedim. Bunun akabinde şu boyadan kullanıyoruz ve bu boya ne olarak geçiyor? Oje ile beraber karıştırdığımız zaman normalde bir kırmızı renk veriyor. Biz de bu zamana kadar onu çalışıyorduk fakat son 15 günde mucipliğimi biraz daha ileri getirerek bu şekilde bir çekim ve de boya boyamaya Selçuk arkadaşımla beraber ikimizin fikriyle beraber öyle bir şey boyadım ki bu sefer tinenle çıkartamıyorum. Boyayı tinenle çıkartamıyorum. Çok güzel bir şey oldu. Bunu bu şekilde siz evde uğraşacağınıza 250-250 tane olarak sadece zula olarak satmaya çalıştım. Çok basit bir şey. Pahalı bir şey de değil zaten. Bunun akabinde efendim burada yapmış olduğumuz çaparilerim hepsi kendi ellerimden çıkan. Görüyorsunuz renkleriyle beraber. Dışarıdan gelen mal hiçbir şeyimiz yok. Bu içeride gösterdiğimiz bir palamut takımlarımız. Bu palamut takımımın komple şeyiyle beraber efendim. Boncuklu olarak, ha boncuğa ben daha iyi vurduğunu söyledikleri için bu şekilde yaptım ve keçi kılı. Kesinlikle keçi kılı kullandım ve üzerlerine sim koydum. Bunu yerine koyduktan sonra çeksin arkadaşım karşı tarafı. Karşı tarafta görüldüğü gibi bütün mantarlarım toptan satmak üzere duruyor. Çok basit bir şey. 100 tanesi 10 lira. Hani kuruşa vurduğunuz zaman olmayan bir paraya geliyor. 100 tanesi 10 lira. Bunun tahminim dışarıda tanesini 25 kuruşa falan satılabiliyor bildiğim kadarıyla. Ve bunları kendi imalatım ve bunun yanında çinekop için bunları getirttirdim efendim. Şunların bir yanmalarını şey yapın. Bunlar zaten biliyorsunuz balığı yanıltıcı, yanıltmak üzere kullanılan hologramlı bir folyo. Burada istemediğimiz kadar var. Bundan dışarıdan geldi, yurt dışından geldiği için biraz bulmakta zorlandık ama şimdi bulabildik. Şu ikinci, üçüncü seçeneği görüyorsunuz parlama şeyi. Bunların hepsi normalde var. Piyasada bulamadık ama sağ olsun şu anda Çin'den arkadaşlarımız getirttirdi. Bunun akabinde bu şekilde gördüğünüz gibi hazır olarak simleri yapıyorum. Arkadaşımız göstersin. Aynı şekilde bu şekilde simleri var. Buradan yaklaşık olarak 500 metre 8 tane olduğu zaman 4000 metreye yakın bir sim alıyor. Pahalı bir şey değil. Arkadaşlarımız gelip görebilir ve alabilir. Bunu da yerine koyduktan sonra burayı geçtiğimiz zamanın şimdi bunun içine bir dışarı çıkalım efendim.
Dışarıdan arkadaşım çekiyor. Bu simlerin görmüş olduğunuz hepsi kendi paket, kendi ellerimden, kendi metrajlarımdan ben yaklaşık 100 metreye yakın paketlere koyulup hani bütün simler mevcut. Pahalı bir şey de değil. 1 lira, toptan da 50 kuruş verebiliyorum. Bu çinekop takımı kesinlikle kendi yapımım, kendi el emeğim. Tanesi 1 liradır. Buraya geldiğimiz zaman tekrar köstekler var. Bu çinekop takımı tekrar benim malzemelerim. Ve bu şekilde simi mor sim olarak bakın bakın bu şekilde de satılıyor. Var efendim. Hep kendi şeylerim. Bundan beraber şurada görmüş olduğunuz ağaç çakaklar. Onlar da satılıyor efendim. Geri ürünlerimiz zaten şurada görebiliyorsak, şuradan alttan ağrı gösterebiliyorsan çapari ve çinekop takımları tek tek gösteren haricinde de satılıyor. Gerisi zaten malzemelerimiz dışarıdan alıp herkesin kullanmış olduğu normal sıradan bir sahte balıklar efendim. Ve içeri geliyoruz. İçeri geliyoruz. Bir de içeriden arkadaşım şuraları bir çekimini yapıyor. Ve bundan sonra efendim, tamam şimdi Selçuk kardeşimiz bana geliyor. Bunu sonra söyleyeceğim ne olduğunu. Bunlar efendim normalde mevcut. Evet, burası hep dolu zaten komple. Bunlar geçilerim efendim. İçini yiyip dışını işliyorum. Hepsi kıl geçisi. Bu kıl geçisi, bu tiftik geçisi, bu kıvırcık tiftik keçisi. En son buna karar verdim ve bundan takımlarımı yapıyorum. Bunlar da normalde bana göre uygun. Çünkü kıldan olduğu için biraz öbürlerine nazaran yapımı fazla zor uğraştırıyor ama o şekilde bunlardan da istediğiniz kadar ve alabilirim, size verebilirim. Şimdiki muciplerim bu. Bunun akabinde normal şartlarda fırın malzemelerinde kullanılan bir aparat. Bu da kendi icadım. Bunları kaldırdığımız zaman yerine bunları da göstereyim ben size.
Normalde aparatımızı koyuyoruz. Bu aparatımız mıknatıslı, bu şekilde tutuyor. Şu hareket, ekmeğimizi aldık, vatandaşa verdik, bıraktık, paramızı alıyoruz. Hijyenik olarak bu hareket normalde bakın bu şekilde. Şu anda kendi imalatım, kendi buluşum, hepsini yapıp uygun olarak piyasaya vereceğim. Arkadaşlarım ilgilenebilir. Bunu bitirdim. Ben mucitlik olaraktan konuşuyorum. Şu yapmış olduğumuz puf. Buyurun efendim. Bu da kendi icatım. Hepsini kendim kesip, kendim biçip, içini doldurması, oylaması hepsi kendime ait. İçindeki normal elyaf değildir. Boncuktur, strafor boncuktur. Bir rahatlıkla da buna oturuyorum efendim. 10 dakika oturuyorsun, 2 saat uyuyorsun efendim. Uyku için birebir, sıcak ve rahat. Bu şekilde bu da benim icatım. Şu anda normal var, seri şekilde yapıp bunları da efendim piyasaya sürüyorum. Benim şimdilik diyeceğim bu kadar ve tekrar buradan olarak son olarak bunların hepsini gösterdikten sonra bütün malzemelerinizi benden uygun bir şekilde tedarik edebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şanslar ve rastgele.